Aşağıdaki şekilde K ve L doğruların birbirine paralel olduğunu vermiş. Ee, burayı x artı on, kırk sekiz ve x artı yirmi iki olarak vermiş. Bize x'in kaç olduğunu soruyor. Dikkat edin, bakın şurada bir z var. A'da B'den geldim A'ya, A'dan D'ye şu şekilde bir Z var. O zaman burada paralel olduklarından dolayı şurası x artı on ise burası da x artı on'dur. Ee, ters açılardan dolayı, Z'den dolayı. Şimdi burada dikkat edin, bir üçgen oluştu. A D C üçgeni. A D C üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. O zaman x artı on artı x artı yirmi iki ve kırk sekizi topladığım zaman sonucum yüz seksen olacak. X ile x'i toplarsam iki x. Ee, on, yirmi iki ve kırk sekizi toplayacağım. on ile yirmi ikiyi toplarsam otuz iki, kırk sekizi de toplarsam seksen olur. Eşittir yüz seksen olacak. sekseni karşıya atıyorum. iki x eşittir yüz seksen eksi seksen oldu. iki x eşittir yüz çıkar. Her iki tarafı ikiye bölersem x'i bulmak için x eşittir elli çıkar.